İyi tutuyorlar rush'ı. Ama abi midi alamıyoruz ki. Adamlar açılacak, direkt info alacaklar.
Midi alsınlar, late alırız. Flash'lı falan.
Hadi hadi, niye A F K kalıyorsunuz?
Ezel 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 uyan.
Abi adamlar inanılmaz vuruyor ya.
Sen. Bir tane B açıldı, dikkat Ezel.
Mid koşuyor ya.
Lan kafam gözükmüyor, duvar arkası ölüyorum ya.
Onunu sikeyim. O ne lan?
İsa yapar öyle şeyler. Yeter ki oynasın. Aldınız oğlum eli. Aldınız ki eli.
Bir tane daha mid var. Bir tane daha mid var.
A var.
Arkada ya A K var. Onu al istersen.
Heaven. Gösterme.
Bekle, bekle.
Ölme işte. Helal İsa.
Tamam, son adam A'daydı en son.
Last, last, A'daydı last.
Oğlum Donut'ı smoklasana.
Donut gelmiş olabilir.
Abi mid.
Ya.
Smoklamasam düz koşacaktık be. Ben dedim onu short'a oynardım.
Kanka ama öyle bir şey söyledi ki o adam.
Short'a düşündüm ben onu side oynarım diye. Neyse anlık eko yük zaten. Bence çok iyi oldu.